Hollywood yazısını en iyi gören binaya gittim, Çin tiyatrosuna. Baktım bir çocuk da kendisini çekiyor benim gibi. Buna direkt konuya girdim. My friend dedim, I picture you, you picture me. Aranızda İngilizcesi iyi olanlar için ne demek istediğimin çevirisini yapayım. Çünkü İngilizce I picture you, you picture me, ben seni hayal ediyorum. Sen de beni hayal et demekmiş. Ben orada fotoğraf anlamında söyledim. Çocuğun da İngilizcesi benim kadar olmalı ki okey dedi. Sıkıntı yaşamadık. Çektim, telefonu verdim write a mail diye. Aldı, yazdı, telefonu geri bana uzattı. Bir baktım, gözlerime inanamadım. Sabahtan beri deli gibi İngilizce anlaştığımız çocuk mail adresi olarak Nuri 51 bilmem kaç et gmail.com yazdı. Yani tek yabancı kısmı gmail.com. Nuri de bizim 51 de. Lan dedim, Türk müsün oğlum? Dedi Kürdüm abi. Gel dedi, şurada bir hamburgerci var, dünyaca ünlü Los Angeles'ın. Seninle orada bir yemek yiyelim, eti de çok iyi dedi. Lan Nuri dedim, sen esaslı Kürt müsün ya la? Niye dedi? Oğlum dedim, sen Los Angeles'ta bile iyi etçiyi mi keşfettin? Ben orada Nicole Kidman'la karşılaşma ihtimalini sevmişim. Karşıma çıka çıka Nuri çıktı. İşte kimin imtihanı Nicole'le, benimki de Nuri ile. Ama bu arada Nicole Kidman'la karşılaşma ihtimalini sevmişim derken Kürtler gibi konuştum, dikkat ederseniz. Çünkü Kürtler genelde mışlı geçmiş zaman kullanır. Dikkat edin. Adam şey diyor mesela. Ben adama o kadar söz vermişim, ben mal getirmişim. Ben adama demişim, ben ne yapmışım? Lan oğlum sen bu hikayenin neresindesin? Birinde mi duydun? Asıl özne sen misin?